Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için yine hem kolay hem de güzel bir örgü modeli hazırladım. Yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncesinde ipimi göstereyim. Orta kalınlıktan ince bebe yünü kullanıyorum. Bu şekilde. Şişlerim üç buçuk numara. Modelimize geçelim. Ben burada örnek gösterebileceğim kadar ilmeğimi attım. Modelimiz on ve katlarından oluşuyor. Artı üç ilmek atıyoruz. Modele lastik hazırlamadım. Çok lastik isteyen bir model değil arkadaşlar. O yüzden şöyle bir sıra ters örüyorum. Modelimize dahil değil. Şöyle zemin oluşturmak için bir sıra ters örüyorum. Sıramı tamamladım. Şimdi modeli kurmaya başlıyorum. Modelin ön yüzü, arka yüzü yok arkadaşlar. İki yüzü de aynı şekilde. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. beş ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. beş ilmek ters örüyorum. iki, üç, dört, beş. beş düz, beş ters devam ediyorum. üç, dört, beş. beş ilmek düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek ters ördüm. Şimdi burada burada iki ilmeğim var. Birini düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, şöyle göstereyim. Modelin ikinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Burada bir tane ters ilmeğim var, ters ördüm. İpi arkaya attım. beş ilmek düz örüyorum. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Tersleri ters, düzleri düz. beş düz ördüm. beş ters.
İpi arkaya attım. beş düz ve beş ters. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Şimdi modelin üçüncü sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Yine beş tane düz ilmeğim var. Düz örüyorum. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. beş düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. beş ters. İpi arkaya attım. beş düz. beş ters. İpi arkaya attım. Burada bir düzüm var. Bu düz ilmek sabit kalacak arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Şöyle göstereyim. Evet, modelin dördüncü sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Bir ilmek tersim var, ters ördüm. İpi arkaya attım. beş düz, beş ters, beş düz, beş ters. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Evet, şimdi burada modeli tamamlamış oldum arkadaşlar. Şimdi modeli bir ilmek kaydırarak tekrardan kuruyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve bir tane düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. beş ilmek ters örüyorum. iki, üç, dört, beş. beş ters ördüm. İpi arkaya attım. beş düz, Evet, dört düz ördüm. Bir de buradaki düzün bir tanesini ördüm. beşe tamamladım. İpi kendime doğru aldım. beş ters. Dediğim gibi bir ilmek kaydırmış oluyorum. beş ters. İpi arkaya attım. beş düz. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Tekrar göstereyim. Düzlerin üzerine ters ilmekler geldi. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım ve sırada beş ters ilmeğim var. Ters örüyorum. İpi arkaya attım. beş düz. İpi kendime doğru aldım. beş ters. beş düz. İpi kendime doğru alıyorum. Bir ters. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, şimdi modelin üçüncü sırasındayım. Şöyle tekrar göstereyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve bir ilmek düzüm var, düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. beş ters. İpi arkaya attım. beş düz. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters. Aynı şekilde devam ediyorum. beş ters, beş düz. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, tekrar gösteriyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırada beş ters ilmeğim var, ters örüyorum. İpi arkaya attım. Sırada beş düz ilmeğim var, düz örüyorum. beş ters, beş düz devam ediyorum.
beş düz, bir ters, kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, modeli iki kez gösterip anlatmış oldum. Bakın haroşa sayıları bir, iki, üç, dört. dört sıra haroşam var. bir, iki, üç, dört. Dediğim gibi ikinci kez modeli anlatmış oldum. Şimdi üçüncüye kurduğumuz zaman başta nasıl yaptıysak aynı şekilde devam ediyoruz. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki beş ilmeği düz örüyorum. Yine modeli kaydırmış oluyoruz. Ee, düz ilmeklerin üzerine haroşaları, haroşaların üzerine de düz ilmekleri alıyoruz. beş ilmek düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Burada yine bir ilmek kaydırıyoruz. üç, dört, beş ilmek ters ördüm. İpi arkaya attım. Burada sabit çizgimiz olan düz ilmeği ve sıradaki dört ilmeği düz örüyoruz. Toplam beş düz, beş ters devam ediyorum. Bir düz, bu da sabit düz ilmeğimiz. Kenar ilmeğini de ters örüp sıramı tamamladım. Evet, modeli üçüncü kez kuruyorum. Birinci sırasını tamamladım. Modeli yine bir ilmek kaydırdım. Modelin ikinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters ilmeğim var, ters ördüm. Sırada beş düz ilmeğim var, düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Sırada beş ters ilmeğim var, ters örüyorum. Sabit düz ilmeklerimizi aynı denk gelecek şekilde örüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine beş düz, beş ters, kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım.
Evet, modeli üçüncü kez kurmuş oldum. Dediğim gibi başta nasıl başladıysak üçüncü seferde de o şekilde devam ediyoruz. İki yüzü de aynı şekilde. Burada iki düz çizgim var. Bakın bu şekilde. Diğer tarafta bir çizgi, düz ilmek. İki yüzü de aynı şekilde.